Hello, hoş geldiniz. Bu benim ilk YouTube videom. Çok doğaçlama bir şekilde, ani bir şekilde bunu çekmeye karar verdim. Şöyle oldu, direkt hızlıca bir girişimden bahsedeyim. Ee, TikTok'a video çekiyordum. Sonra baktım, TikTok süresi bana yetmiyor. Dedim ki yani benim daha uzun süre video çekmem gereken bir şey lazım. Dedim niye YouTube'a girmiyorum? Ani bir şekilde YouTube'dayım. İlk videonun günahı olmaz diyorum inşallah. Neyse, konuya gireyim. Koçluk nedir, ne değildir? Geçmiş koçluk deneyimlerim, şu anki koçluk deneyimlerim, derece öğrencisi, psikolojik danışman, bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle e, herhangi bir marka ismi vermeyeceğim burada. Hiçbiriyle uğraşmak istemiyorum. Zaten geçmişte kendileri çalıştığım markalar olduğu için hani şu an onların adını kötülemem benim de imajımı zedeler. Neyse, konuya gireyim. Ben koçluk almaya on birinci sınıfta başladım. İlk koçluk deneyimim on birde başladı. Yani bir psikolojik danışmandan almıştım. Rezalet bir deneyimdi. Hatırladıkça böyle çok şey oluyorum. Şu an bunu rahatça söylüyorum çünkü artık orası koçluk vermiyor. O yüzden yani benim için herhangi bir sıkıntı oluşturacağını sanmıyorum. Yani şöyle ilk deneyimimdi zaten. Öyle çok fazla araştırmıştım ama baktım orası indirimli. İndirimli fiyatı da neydi ya? Ayda iki yüz otuz muydu? Neydi sanırım, yalan olmasın. Dedim bari alayım bir deneyeyim. Başlarda güzeldi. Yani ben öyle olduğunu sanıyordum. O dönem hiçbir bilgim yoktu koçluğun ne olduğuna dair. Haftada bir Zoom görüşmemiz oluyordu. Sadece bundan ibaretti. Günlük takip vesaire yoktu. Başlarda yine atıyorum sorum olduğunda mesaj, mesaj yazdığımda WhatsApp'tan dönüş alabiliyordum. Ama sonradan bu da olmamaya başladı artık. Hele böyle sene sonuna doğru, on birin sonlarına doğru iyice aksamaya başladı. Bir kitap alacağım böyle atıyorum. Soruyorum ne alayım diye. Ben sana döneceğim diyor. Üç gün sonra bana dönüş yapıyor ya da yapmıyor. En son işte on birin yazında artık böyle görüşmelere bile gelmemeye başladı koçum. Çok kötüydü ya. Of. Bir de devam ettim ben bunu. on birin yazının ortasına kadar falan herhalde. Şey yapmıştı bana ya. Temel kavramları da ben daha bilmiyorum. T Y T matematiğim yok. dokuz onda zaten yatmışım. Boş geçmiş. Bana direkt problem çalıştırmaya başlamıştı. Hani nasıl yapabilirsin bunu ya? Ben daha üstlüyü köklüyü doğru düzgün yapamıyorum. Ben nasıl problem çözeyim? Akıl var, mantık var. Neyse, bir de orası kurumsal bir yer değildi. O da bugün aklıma geldi. Benim bir takipçim bana sordurmuştu işte burası fatura kesiyor mu diye. Ben onlara bunu ilettiğimde şey demişlerdi. Bu hep velilerin uydurması, gereksiz bir şey.
Hayır, bildiğin resmen şey yapıyorlarmış. Ve ben bunu bilmiyordum yani. O zamanlar küçüktüm, ne bileyim ben. O kadar bilgim yoktu yani. Neyse. on biri böyle iyi kötü atlattık işte. Sonra on ikide bir derece öğrencisiyle çalışmaya başladım. Bu bilindik bir yerden. Zaten TikTok videolarımda da geçmiş içeriklerimde de var orası. Yani gayet reklamını yaptım. Koçumdan memnundum. elli dokuzuncu ile çalıştım ben. Boğaziçi bilgisayar okuyordu. Güzeldi. Fakat şu kısımda şey olmuyordu. O her senesi iyi geçmiş bir derece öğrencisiydi. Benim öyle bir şeyim yoktu. Ben dokuz onda boş geçirmiştim. on bir biraz iyiydi. Ve on ikide işte yani iyi bir şekilde hazırlanmaya çalışıyordum. Bu kısımda biraz uyuşamadığımız oluyordu. Onun dışında bir de onun okul dersleri çok yoğundu. Bazı dönemlerde aksamalar oluyordu ve ciddi anlamda çok çalışıyordu benim koçum. Hani gece üçlere beşlere kadar çalıştığını biliyorum ben onun. Ben Y K S öğrencisiydim, o kadar çalışmıyordum. Neden mezuna kaldım da ortada yani. Neyse böyle sene sonuna kadar gitti yine on ikinin sonuna kadar ama son zamanlarda koçumun sağlık sorunları da olmaya başladığı için artık biraz onun özel hayatına kayıyor. Biraz da ben o dönem boşladım. Bıraktım yani. Çok da yararını göremedim son zamanlarda. Öyle bitti. Sonra on ikide işte on ikinin yaz tatilinde psikolojik danışmanla çalışmaya başladım. O güzeldi. O koçumdan memnunum. Allah var, bana çok yardımcısı oldu. Birçok farkındalık oluşturdu. Ama sonrasında bazı şeyler oldu. Oradan ayrıldım. Şu anda derece öğrencisinden koçluk alıyorum yine. Şu anki koçumdan memnunum. Güzel gidiyor. Şimdi şu konulara değinmek istiyorum. Derece öğrencisi koçluğu versus psikolojik danışman koçluğu. İkisinin artıları, eksileri. Şimdi derece öğrencisinden aldığınızda şöyle düşünüyorsunuz. Sınava girmiş birisi zaten. Yani gayet deneyimli birisi. Ve bana katkısı olur diyorsunuz. Evet, bu doğru. Fakat seçtiğiniz koçun sizin istediğiniz özelliklere sahip olup olmadığını bilmeniz gerek seçmeden önce. Mesela ben şu anki koçumu seçerken onun biyografisini okudum işte yani. O da benim gibi dokuz onda boş geçmiş. Son sene kendisi işte disiplinle, istikrarla bunu başarmış. Yani kendinize yakın hissettiğiniz kişiyi koç olarak seçin. Atıyorum siz lisenin ilk üç senesi yatmışsınızdır. Lisenin ilk senesinden beri çalışan birisini kendinize koç olarak seçerseniz sizi zorlayabilir. Doğru koç seçiminden bahsettim. Tamam. Bunun için derece öğrencisinin artıları direkt kendi deneyimlerini size aktarıyor. Mesela benim şu anki koçum işte bana atıyorum A Y T matematikte ben iyi değilim ya, ben bunu çözdüm diyor. Tek kitap bile benim için yeterli oldu. Bu sayede otuz dokuza sıfır yaptım diyor. Bu yönden yani birebir etkileşimli örnekler olduğu için karşınıza bu güzel bir şey. Onun dışında psikolojik danışmana geleyim bir. E, işin psikolojik kısmını onlar daha eğitimliler. Bu kısımda güzel psikolojik danışmanlar. Yani sizin bir konuda farkındalık oluşturmanıza yardımcı oluyorlar. Fakat yetersiz oldukları kısımlar da var. Aslında her alanın iyisi ve kötüsü var. Yani bunu seçmeniz çok önemli.
Çünkü mesela benim on birdeki psikolojik danışman deneyimimden sonra on ikide, yok pardon, mezun senemde tekrar psikolojik danışmanla çalışmaya başlamam çok büyük bir riskti başta benim için. Yani dediğim gibi iyisi var, kötüsü var. Onun dışında psikolojik danışmanlar yani öğrenci gördükçe aslında kendini geliştirebiliyorlar bence. Atıyorum üç tane öğrenci çalıştırmış birisiyle yüzlerce öğrenci çalıştırmış birisi aynı olmaz. Dışında ne söyleyebilirim başka? Koçluk aldığınız yer nasıl olmalı? Evet. Ben şimdi takipçilerimle de görüşüyorum işte. Onlar bana soruyorlar aldığın koçluk nasıl veya kendi koçluklarını anlatıyorlar işte. Birisi bana şey demişti ya, ben buna vallahi çok şok oldum. Ne zaman aklıma gelse hala çok şok oluyorum. Ee, koçluk almışlar bir yerden kuzeniyle ikisi. Ve koç her haftanın başında kuzeniyle ikisini aynı programa atıyormuş WhatsApp üzerinden. Herhangi bir görüntülü görüşme yok. E, o zaman tek ikisi ortaklaşa alsınlar, zaten aynı programa atıyorsun. Yani koçluk programı atayım, çözsün böyle bir şey değil. Yani koçu bu olarak yapan varsa yani yapmasın. Koçun amacı nedir? Sen öğrencinin doğru bir şekilde yol almasını sağlarsın. Ona gerekli motivasyonu, desteği sağlarsın. Bu süreçte onun düzenli takibini yaparsın. Yani koçluk budur. Gidip de sana programı attın, o yaptı, bitti, öyle bir şey değil. Öyle yerlere cidden paranızı heba etmeyin. Bunun dışında e, koçluk aldığınız yerde günlük takip olsun. Yani eğer özellikle siz diyorsanız ki ben düzenli çalışan bir insan değilim, işte iki gün çalışıyorum, üçüncü gün salıyorum ya da kendim program yapmayı biliyorum ama bu istikrarı sağlayamıyorum. Bu kısımda işte koçluk devreye giriyor. Özellikle koçluğun günlük takip kısmı sizin salmanızı engelliyor. Çünkü her akşam rapor vermeniz gereken sorumlu olduğunuz bir insan var. Mesela çoğumuzun ailesi, yani benim ailem bu konuda beni çok sıkmaz dersler konusunda. Çünkü istersem yapacağım biliyorlar ama öyle olmuyor işte. İnsan bir şekilde arkasından itekleyen, onu destekleyen biri olmasını istiyor sürekli olarak. Yani benim için koçum bu kısımda devreye giriyor. Yani atıyorum ben Türkçe denemesini otuz yedi net yaptığımda koçumun beni tebrik etmesi benim ekstra motive olmamı sağlıyor. Böyle günlük takip önemli kısmına değindim. Onun dışında mesajlarınıza dönüş alabileceğiniz bir yerden koçluk alın. Evet, dediğim gibi yani kendi örneğimi de söyledim zaten. Yani atıyorum ben mesela atıyorum ben işte kitapçıya gideceğim. Yani o gün içerisinde alacağım kitapları seçmem için bir yardımcı ihtiyacım var ama bana üç gün sonra dönüyor. Yani tamamen vakit kaybı ve paranıza yazık. Onun dışında başka neye değinebilirim? Şuraya not almıştım, ona bakıyorum.
Para için yapanlarla çalışmayın. Evet. Yani arkadaşlar para için size günlük programı ben de yazarım. Zor bir şey değil. Ama bunu cidden isteyerek, severek yapacak insanlarla şey yapın. Yani bunu para için yapanlar size bir yerde destek olabilirler sadece. Atıyorum ben mesela şu an sosyal medyada paylaşımlar yapıyorum. İnsanlara öneride bulunuyorum. Ben memnun olmadığım bir şey insanlara tavsiye edersem hani bunun vebalini kaldıramam açıkçası. Ben de bir öğrenciyim. Benim de bir ailem var. Hani öyle hani bu tamamen vicdan meselesi bence ve benim vicdanım buna izin vermiyor. İnsanlara sadece memnun olduğum bir şeyler aktarmaya çalışıyorum. Bu videoyu çekmemin sebebi de bu zaten. Yani en azından ben bazı hatalar yaptım. Siz bu hataları yapmayın ve kendiniz için cidden en doğru yeri seçin yani. Psikolojik danışman veya derece öğrencisi fark etmez. En azından bunu seçerken hangi özellikleri aradığınızdan emin olun. Çünkü piyasada çok fazla yer türedi. Bir saatlik bir eğitime katılan birisi bile çıkıp ben işte eğitim koçuyum diyebiliyor yani. Bu çok saçma bir şey. Mesela ben on birde ilk koçluk aradığım zamanlarda şöyle bir olay yaşamıştım. Bir tane uygulamadan işte koç bulmuşum. Adam da bana böyle öğrencilerin derecelerini attı. Ben de nasıl şeysem gittim şey yaptım böyle Instagram'dan o kızın hesabını buldum. O kıza yazdım işte bu adam sizin koçunuzmuş, bu size koçluk vermiş, cidden güzel mi diye. Sonra kız bana ne dedi? O benim sadece okuldaki hocam da öyle ekstra bir koçluk vermedi. Adam bildiğin okuldaki zeki öğrenciler üstünden para kazanmaya çalışıyor. Onların sınav sonuçlarını kullanıyor. Yani böyle yerler de var. Ciddi anlamda paranızı yemeye çalışan yerler de var. Ha, o adamın koçluğu iyi miydi, kötü müydü bilmem. Ama başta böyle bir şey bana güven vermedi. Neyse biraz dik durayım. Çok kambur durmaya başlamışım. Sonra e, heh, çok fazla öğrencisi olan yerlerle çalışmayın. Ciddi anlamda. Atıyorum senin koçun otuz kırk öğrencisi varsa hani her akşam hangi birinizle ilgilenecek? Akıl var, mantık var. Mesela benim şu an çalıştığım yerde derece öğrencilerin max beş altı tane öğrencisi oluyor. Yani ve hepimize vakit ayırabiliyor. Ki bu süreçte zaten derece öğrencisi yani otuz kırk kişiyle nasıl ilgilenebilir? Bu da ayrı bir saçmalık. Senin okulun zaten yeterince yoğun. Sen zamanında vizelerine mi hazırlanacaksın, finallerine mi hazırlanacaksın, vize mi yetişeceksin, hangi birine yetişeceksin? O yüzden koçunuzun aşırı fazla öğrencisi olmadığından emin olun. Bunun dışında neye değinebilirim başka? İşini bilen insanlarla çalışın. Ciddi anlamda, çünkü ben bir öğrenciyle görüşmüştüm, derece öğrencisiyle. Cerrahpaşa tıp okuyordu. Bu ne zaman oldu? on birin yaz tatilinde, evet.
Şey böyle, kızla görüşüyoruz ama hani kız o işi yapabileceğin güvenini vermedi bana hiç. Böyle benimle konuşuyor mesela, bana anlatıyor işte sürecini. Ben ona bir şey soruyorum, asla kendinden emin değil. Yani ben açıkçası koçumla yapar, çalışırken o ilk görüşmede o kendinden eminliği görmek isterim. Yani bana bunu yaptıracağın o güvenini bana vermeli. Yani ben o hissiyatı almalıyım. İlk izlenim benim için koçlukta cidden çok önemli. Ha, şu ana kadar hep doğru seçimler mi yaptın dersiniz? Hayır. Ama yani son birkaç seferdir doğru seçimler yapmaya çalışıyorum. Yani ben de deneye yanıla öğreniyorum sonuçta. Öyle işte dershanelerde T Y T bitirme kampının olduğunu bile bilmiyordu. Hani bir öğrenci, bilmiyorum belki bu size garip gelebilir yani bilmeyebilir diye düşünebilirsiniz. Ama bence bilmeli yani. Bir öğrenci nasıl bundan haberi olmaz ya? Başka değinebileceğim bir şey kaldı mı diye düşünüyorum. Sanırım kalmadı. Yani kısaca özet olarak şunu söyleyebilirim. Piyasada çok fazla dolandırıcı olabilecek yer var veya sizin paranızı yemek isteyen. Böyle yerlerle uğraşmaktansa günlük takibinizi yapacak, sizinle yeterli düzeyde ilgilenecek, size o gerekli motivasyonu sağlayacak, size ciddi anlamda bu süreçte destek olacak kişilerin olduğu yerlerden koçluk alın. Derece öğrencisi veya psikolojik danışman fark etmez. Her işin iyisi de var, kötüsü de var. Yani influencer'ım ben mesela. Hani iyi influencer'lar da var. Ama hiçbir şey önermeyen influencer'lar da var yani. Ondan dolayı kendiniz için en doğrusunu seçmeye çalışın. Bu video bu kadardı. Umarım yani yeterince bilgi verebilmişimdir. Biraz fazla konuşmuş olabilirim. İlk videonun şeyi olarak düşünün. İzlediğiniz için teşekkürler.